Yaşayan ölü gibisin.
Öyleyim doğru. Yorgun ve yılgınım. Hiçbir şey heyecan vermiyor artık. Eskiden bir duble rakının, limonu bol bir salatanın bile tadı vardı. Asmalı mescit barlarından en paspal bir karı kaldırmak bile güzeldi. Hayallerimiz vardı. Yarın bizim için gebeydi.
Evlenmek hayatın son durağıdır derdi.
Karını seviyor musun?
Karımı? Seviyorum herhalde. Fakat her gün üç posta kavga ederiz muhakkak.
Niye?
Yokluk. Yokluk be abi. Kızın ne üstünde var ne başında. Bir yere çıkartamıyorum. Geçenlerde çalgılı bir gazinoya gidelim dedik. Paramız yetmedi, neredeyse rehin kalıyorduk.
Sana bir miktar borç verebilirim.
Ödeyemem ki.
Ödeyemezsen borçlu kalırsın. Borçsuz kimse var mı dünyada? Ne kadar istiyorsan al.